Bırak babamı! Defol git buradan!
Bıktım artık sizden. Ben gidiyorum.
Baba!
En, en ne olacak şimdi bakıcı da gitti.
Baran, hoş geldin koçum.
Hoş buldum babam.
Hoş geldin evladım.
Hoş buldum anam. Nasılsınız?
İyiyiz.
İyidir Allah'a şükür. Seni sormalı. Sen nasılsın?
İyidir babam. Bıraktığın işleri yürütüyoruz çok şükür.
Allah, Allah daha iyi etsin, daha iyi etsin inşallah. Aslan torun nasıldır deyiver be.
İyidir babam inşallah. Bekliyoruz dört gözle. Sana torun sevdireceğiz.
İnşallah inşallah. Hele bir o gün gelsin. Üç gün üç gece davul çaldıracağım evvelallah.
Öyle deme bey. Sağlıkla gelsin de kız olmuş oğlan olmuş ne fark eder?
Olur mu öyle şey? Benim aslan oğlumun aslan gibi erkek evladı olacak evvelallah.
Neriman, bu çocuk erkektir değil mi?
Şimdiden bilinmiyor bey. Rabbim ne nasip ederse.
Nasıl ne nasip ederse kadın?
Benim elimden ne gelir bey?
Hele bir erkek olmasın o zaman görürsün benim elimden ne geldiğini. Daha fazla konuşma. Ağlama karşımda. Annenin yanında iki bebek vardır. İkiz olduklarını öğrenmişlerdir. Fakat cinsiyetinin ne olduğunu bilmiyorlardır.
Hani neredeymiş dedesin aslan torun?
Sakin olun, sakin olun. Tebrik ederim, ikiz çocuklarınız oldu.
İkiz mi?
Evet.
Baba.
Bir kız bir erkek.
Ne kızı?
Ne diyor bu evlat?
Sakin olun. Doğum riskliydi. Neyse ki ikisini de kurtarmayı başardım.
Hani nerede, oğluma götür beni.
Buyurun. Geçin.
Oğlum, Neriman. Hadi oğlum.
Hadi gözümüz aydın bey. İki tane torunumuz oldu.
Oğlum benim.
Çok şükür.
Baba. Baba.
Ver bakalım aslan torunumu. Yarın meydanda cümle aleme kutlama yapalım.
Sen nasıl istersen baba. Baba çok yakışıklı değil mi? Biraz sana benziyor sanki.
Baran.
Aslan oğlum benim.
Aslan torunum be.
Aslan oğlum. Aradan yıllar geçer. Babanın ikiz çocuklarından sonra üç erkek çocuğu daha olur. Erkek çocukları hep el üstünde tutulurken kız çocuğuna sürekli hor bakılmakta, hırpalanmakta ve adeta bir köle muamelesinde bulunulmaktadır.
Nerede kaldı ya?
Nerede kaldı bu yemek? Her gün aynı saatte biz burada bu kadar bekleyecek miyiz artık ya?
Geldim, getirdim baba.
Nihayet, nihayet.
Çok estağfirullah.
Benim de çayım bitti. Çay doldur bana.
Ne bekliyorsun kızım? Doldursana kardeşine çay.
Getireyim baba hemen.
Tövbe estağfurullah.
Allah seni!
Ne yapıyorsun sen?
Yaktım!
Kendine gelsene! Yaktın kardeşini! Ağlama karşımda!
Cemile, al şu gömleği de ütüle.
Hele bir sabredin. Az kaldı onun sonuna. Onun hakkından artık kocası gelecek. Necmi'nin oğlu Cemal'e verdim onu. Artık bizimle kalmayacak. Biz çok çektik. Biraz da kocası çeksin artık bu sakarı. Yıkıl! Yıkıl karşımdan! Bütün erkek çocuklar evlenmiştir. Evin tek kızı olan Cemile ise Cemal'le evlenmek zorunda bırakılmış ve bir kız çocuğuna sahiptir. Evlendiğinden beri ailesinden haber alamamıştır. Hoş, ailesinin de zaten pek umrunda değildi. Sanki Cemile hiç bu aileye gelmemişçesine hayatlarından silip atılmıştır. Ne kadar annesinin içi yansa da bu duruma, fakat elinden hiçbir şey gelmemiştir. Anne vefat eder, ardından baba en büyük oğlunun yanına yerleşir. En büyük oğlu da babadan gelecek emekli maaşını hesaba katarak sesini çıkartmaz. Ta ki baba beyin kanaması geçirip yatağa bağımlı hale gelene kadar.
Temizliği bitmez, çocuğu bitmez, derdi bitmez. Burası ne kokuyor böyle? Bıktım artık babandan. Sesinden, altını her gün değiştirmekten. Evimizin huzuru kalmadı.
Alo, Miran ne yapıyorsun kardeşim?
Teşekkür ederim abim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyidir, sağ ol, ben de evde oturuyorum işte. Mirancığım sana ne diyecektim ben? Ee, şey ya, e, Miran yıllardır babama ben bakıyorum. Yani ben sıkıldım, biraz da sen baksan diyorum.
Vallahi abi kusura bakma. Ee, babamın maaşına karşılık zaten anlaşmıştık. Sen ona bakacaktın. E benim hanımın durumunu zaten biliyorsun. Şimdi alsam yuvamı yıkamam abi, kusura bakma.
Ya maaşı falan lazım değil bana. Yeter ki alın şu adamın başımdan. İstemiyorum ben. Dayanacak gücüm kalmadı. Hanım da istemiyor. Ne yapacağız? Alo, alo. Kafayı yiyeceğim ya. Bu nasıl iştir? Bir de Halil Bey'imizi arayalım. Alo. Halil'cim ne yapıyorsun?
Vallahi abi haklısın, şimdiye kadar sen baktın da biz de bizim eve anca sığıyoruz, biliyorsun bizim durumu da. Yani senin evin kadar büyük olsa ben de bakardım herhalde şimdiye kadar da. Durumları biliyorsun.
Tamam kapat kapat, senden de hayır yok.
Ne diyorlar?
Saray gibi evleri var hanım. Babamızı sığdıramadılar eve. Görüyor musun? Hayırsız kardeşi.
Niye hep biz bakacağız? Hani eskiden oturduğunuz bir eviniz vardı. Babanı oraya bırakalım. Oldu bitti. Hem bakıcı da tutmuş oluruz. Biz de rahat ederiz, o da rahat eder.
Tabii ya, doğru diyorsun. Oraya bırakalım. O da rahat eder, biz de rahat ederiz.
Mehmet babayı bir yatılı bakıcı tutarak köylerindeki eski eve bırakır. Kız evladı ise çocuğunu bir gün bir nebze de olsun şehrin o keşmekeşliğinden uzaklaştırıp onu doğup büyüdüğü yere götürür.
Bana vurdu. Ne oldu anne?
Hadi be adam. Bıktım be senden. Zaten her tarafı batırdın. Yeter be! Batırdın ortalığı.
Bırak babamı! Defol git buradan baba!
Bıktım artık sizden. Alın babanızı, ne yapıyorsanız yapın.
Baba!
Ben gidiyorum.
Baba! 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 Alo, alo Cemal. Cemal, alo. Cemal, hemen bizim eski eve gel Cemal. Cemal babamı bırakmışlar. Cemal bizim eski eve gel Cemal. Cemal çabuk gel. Çabuk, çabuk gel Cemal. <laughs> Çabuk gel. Baba. Baba.
Burada ne oluyor?
Cemal, Cemal.
Bu adam senin baban değil mi? Burada ne işi var?
Babamı bırakmışlar buraya. Atmışlar adamı başına bir tane bakıcı diye bir şey dikmişler. Adamı geldiğimde hırpalıyorlardı. Haline baksana, baksana şu adamın haline, ne olmuş adama.
E ne yapacağız şimdi?
Ne demek ne yapacağız, böyle mi bırakalım adamı?
Olmaz öyle şey. Biz kendimize zor bakıyoruz. Hem bu adam sana babalık mı yaptı?
<laughs> Aa, ama olsun.
Dağ gibi yaslandı oğlana ne oldu şimdi?
Ne, ne olduysa oldu, baksana adamın haline, böyle nasıl bırakıp gideyim ben?
Nerede onlar?
Ben onu...
Hadi gidiyoruz, boş ver. Burada tek başına kalacak.
Hayır, babamı bırakamam, hayır.
Hadi kızım gidiyoruz. Haydi gidiyoruz.
Hayır, lütfen Cemal, babam o benim, nasıl bırakayım ben onu burada?
Hadi gidiyoruz. Hadi kızım gidiyoruz. Yeter be, ağlayıp durma.
Babam o benim, nasıl bırakayım ben onu burada?
Olsun, o burada tek başına kalır. Yürü gidiyoruz.
Hayır.
Anne.
Efendim yavrum.
O adam kim?
Yavrum o senin neden?
Peki anne, dedemse onu neden burada bırakıyoruz? Neden evimize götürmüyoruz?
Kızım senin yaşın küçük, sen anlamazsın. Dedenin iyiliği için ve rahatı için burada kalması gerekiyor.
Hmm, anladım baba. O zaman ben de sizler dedem gibi yaşlandığınızda sizi getirip buraya mı bırakacağım?
Çocuğun sözlerine üzülmüştür.
Sizler dedem gibi yaşlandığınızda sizi getirip buraya mı bırakacağım?
Başını önüne eğer, biraz düşünür ve kızına sarılmak ister. Yaptığından büyük bir utanç duyarak tekrar geri dönerler. Yaşlı adamı alıp evlerine geri götürmek için.
Kulak ver oğlum hadi vicdanının sesine. Yana yakıla duvarlar çirkin, yola çıkanın altında deli. Hayali kumara kursan derim sorsan.
Bir de hepsi alın teri. Yana yakıla duvarlar çirkin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim, sorsan bir de hepsi alın teri. Yana yakıla duvarlar çirkin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim, sorsan.